E, tabii ki şimdi Donbas krizi olarak şu anda adlandırılıyor ama aslında tabii çok daha derinlere varan, daha uzun sürelerdir devam eden Ukrayna ile Rusya arasındaki bir e, tabiri caizse bir çekişme e, mevzu bahis. Özellikle e, bu e, son e, yıllarda Avrupa'nın içerisinde de farklı kurumlarda e, aradaki gerginlik farklı noktalara varmış durumda. Hatırlarsanız ben e, Avrupa Konseyi'nde görev yaparken Parlamenter Meclis'te Türk Grubu Başkanı iken işte Rusya'nın bir konseyden ayrılma durumu vardı. İşte konu aslında buydu. E, o daha önceki il, ilhak adımları diyelim.
Donbas'ta yani. Hmm.
E, ve burada çıkan gerginlik, e, oradaki devam eden bir takım yaptırım ortaya koyma çabaları Avrupa'nın çeşitli kurumları içerisinde.
Evet.
İşte Amerika bir tarafta ama işin özüne geldiğiniz zaman Türkiye'nin aslında duruşu zaten çok net. Ee, biz Rusya ile de olsun, Ukrayna ile de olsun gayet iyi ilişkiler içerisinde e, olmak üzere gayret ediyoruz. Ama Rusya'nın atmış olduğu işte e, ilhak adımını da tanımadığımızı ve tanımayacağımızı Sayın Cumhurbaşkanımız en e, üst iradeden beyan etti.
Hı hı.
Zaten mecliste de yaptığımız tartışmalarda başkanım e, iyi hatırlar. Bunu hiçbir zaman hiçbir partinin kabul etmediği, e, Türk siyaseti içerisinde de kabul görmeyen bir adım olduğunu biz ilan ettik. Türkiye'nin duruşu bu. Zamanlamaya gelince e, tabii son e, bir üç dört haftadır ciddi manada ısınan bir tansiyon var.
Tansiyon yüksek değil mi? Evet.
E, bildiğim kadarıyla bu görüşme daha önce zamanlaması ayarlanmıştı. E, ama tabii üstüne gelmiş oldu. Ama buradaki e, ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir görüşmeden bir gün önce Sayın Putin'le bir telefon görüşmesi oldu. E, dolayısıyla e, bir taraftan tabii gündel, güncel Türkiye'deki tartışmaların da e, bir tarzda hani Montreux konusu dile getirilmişti.
Evet, evet.
Bir tartışma yoktu aslında Montreux ile ilgili de. İşte bir takım çevreler üretti bunun e, kendine göre e, varlığını ortaya koymaya çalıştılar.
Üretildi.
Halbuki yoktu böyle bir şey. E, ona da aslında bir nebze e, cevap olmuş oldu. Çünkü e, Türkiye'nin bu noktadaki e, duruşu e, gayet açık. Hükümetiyle, meclisiyle, tüm sivil toplumuyla. E çünkü Türkiye'de bir de tabii orada bizim soydaşlarımız var.
Hı hı.
Yani e, Kırım bölgesinden, e, farklı bölgelerinden Ukrayna'nın geçmişte Türkiye'ye, e, o zaman tabii e, Osmanlı Devleti zamanında göç etmiş olan, sonra Cumhuriyet'in ilanıyla beraber de gelmiş olanlar var ve bizim bağlarımız var. Hepimizin ailelerinde e, bir şekilde orayla bağlantısı, akrabası olan gönül bağımız zaten var.
Akrabalar var. Gönül bağımız var, hafıza bağımız var yani. Evet.
E, benim direkt doğrudan aile bağım var.
Hmm.
E, çift taraflı, yani hem e, eşimin tarafından hem e, kendi ailemin tarafından de Karadenizli olması hasebiyle zaten çok yakın bir ilişki içerisindeyiz. Yani hem duygusal anlamda hem sosyal anlamda ama aynı zamanda özellikle uluslararası hukuk açısından da bizim duruşumuz çok net. E, tabii e, kimse istemez bir sıcak çatışma olmasını. E, ben olmayacağını da e, düşünenlerdenim. E, ciddi bir diplomatik mücadele var şu anda e, konuyu sakinleştirmek için. E, dolayısıyla hani bu anlamda baktığımızda ümit ediyorum ki yakın zamanda e, suhulete kavuşur. Yani suhulete kavuşurdan kastım mevcut kriz diplomatik yollarla çözüme gider.
Yani çünkü buradan bir üçüncü Dünya Savaşı çıkar diyen bile var. Bu çok ileri bir yorum, hani belli ama yine de bir sıcak çatışma ihtimalini de e, herhalde Kırım örneği üzerinden.
Yani sıcak çatış öyle. Yani sıcak çatışma olmasını kimse istemiyor.
E,
Ben açıkçası Rus tarafının da istediğini düşünmüyorum. Hı hı. Ama e, tabii işte uluslararası güç dengeleri ve güç gösterileri tabiri caizse bazı noktalardaki e, yapılmaya çalışılan bu adımlarda bu tip gerginlikler olabiliyor. Üçüncü Dünya Savaşı gibi e, bakın sosyal medyanın hayatımıza girmesinden sonra maalesef şunu görüyoruz. Bunu bazen mecliste de e, yoğun çalışmalar içerisinde tartışmalarda yaşıyoruz.
Yaşıyoruz.
Yani çok ileri uca varan, e, aslında çok dikkatlice ve e, iki kere, üç kere, beş kere düşünülüp de söylenmesi gereken bir takım iddiaların böyle bir anda fütursuzca bir şekilde yazılabildiğini görüyoruz.
Veya evet. Söylemediğiniz bir şeyin.
Veya söylemediğiniz bir şeyin zaten
Aynen Montreux'de olduğu gibi.
evet. Evet,
aynen öyle.
<clears throat> Olduğu gibi.
evet.
Yani söylenmemiş olan bir şeyin e, daha ileri varırsınız. Zaten şimdi bakın şu anda e, bunlar fazla Türkiye'de konuşulmuyor ama örneğin konseyde şu anda e, yalan haberle alakalı, yani fake news diye hı hı. tabir edilen yalan haberle, e, doğru olmayan haberlerle ilgili ciddi raporlar hazırlanıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mi?
Yok, Avrupa Konseyi'nde.
Avrupa Konseyi'nde, evet.
E, yani şimdi Avrupa Konseyi'nin de bir takım anlaşmalarıyla alakalı şeyler olduğu için gündemde tartışmalar.
Evet. Bu tür çarpıtmalar olduğu için, evet.
E şimdi bakıyorsunuz yani bir tek bu konuyla alakalı değil, birçok konuyla ilgili çok şey var.
Çok haklısınız.
Ama biz bunları konuşmaktan imtina ediyoruz. Yani bize olduğu zaman isyan ama karşı tarafa olduğu zaman e ne yapalım canım? Siyasetçisin, e, belli bir yerde olan kişisin, konumun şöyle, ya katlanacaksın. Böyle değil ama. Çünkü insanların hayatlarını da etkileyen bir şey. İşte onun için bundan dolayı da zannediyorum çok rahat bir şekilde işte üçüncü Dünya Savaşı, Allah muhafaza, yani böyle şeylerin olmasını hiç kimse istemez.
Allah korusun.
Olacağını da zannetmiyorum açıkçası ama bir gerginlik var.
Evet.
Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin işte e, Boğazlardan e, savaş gemilerinin iki savaş gemisini geçirip Karadeniz'e çıkartması, yani bir gerginlik var. Karşılıklı bir e, duruş sergileniyor. Türkiye'nin nerede durduğu çok açık ve net. E, ümit ediyorum ki e, bu yakın zamanda suhulete kavuşur.
Evet. Şimdi evet, bu Karadeniz'deki bu yeni gelişen, Donbas'taki yeni gelişen durum hem eski ama tazelenen, bir harlanan bir yeni durum var.
Tabii. Zaman zaman böyle bir...
Ve Boğazlar, Montreux, Kanal İstanbul ve işte en son emekli amirallerin muhtırası sebebiyle aslında bizim kendi iç siyasetimiz, iç gündemimizin de konusu.
Tabii.
Hepsi birbirine değen konular. O yüzden biraz ayrıştırarak konuşalım istiyorum. Bu mutlaka muhtırayı ve Kanal İstanbul'u, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un söylemediği bir şeyin nasıl söylenmiş gibi üretilip e, böyle bir tartışmanın çıkartıldığını konuşalım.
Tabii.
Ama önce Özlem, dünkü ziyarette çünkü çok net bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı şeyi söylüyor. Ee, biz hani Kırım'ın ilhakını tanımama yönündeki prensip kararımızı e, bir kez daha teyit ettik diyor. Yani bir kez daha Kırım'ın ilhakını kabul etmiyoruz diyor Rusya'ya ve Ukrayna'nın buradaki hakkını tespit ediyor. Şimdi Donbas için de benzer bir şey var aslında. Ee, böyle bir korku var, bir endişe var. Ee,
İşte zaten bütün e, temelinde oluşan hani geçmişte yaşananların bir daha yaşanmaması mücadelesi.
evet. E, haliyle böyle bir dönemde önceden planlanmış bir toplantı olmasına rağmen e, işte devlet başkanının burada olması şunu gösteriyor. Şimdi Karabağ'daki savaşta Türkiye'nin rolü çok belirleyiciydi ve bu üçüncü taraflar tarafından da iyi gözlendi.
Hı hı.
Şimdi e, ve Sayın Cumhurbaşkanı dünkü toplantıdan sonra şeyi de söylüyor. Yani bizim Ukrayna ile yaptığımız işbirliği üçüncü ülkelere karşı bir girişim değildir diyor. Bu bizi ilgilendiren bir şey diyor. Ama bunlar elbette bir devlet başkanı, buradaki devlet aklını görüyoruz. Ama öte taraftan üçüncü ülkeler tarafından bunun nasıl okunacağı da az çok tahmin edilebilir. Ne diyorsun, yorumun nedir?
Şimdi ben <clears throat> buradan alacağım, ta bin dokuz yüz otuz beşe gideceğim. otuz beş, otuz beşten, otuz beşten geleceğim.
Oo, çok güzel. <laughs>
Neden öyle geleceğim? O konuya da, e, o konuya, o konuya da geleceğiz.
Flashbackler severiz.
Şimdi, şimdi Mussolini ile alakalı bir tweet attım. Yani İtalya ve Mussolini e, üzerine malum e, Sayın Cumhurbaşkanımıza şu an, şu anki mevcut e, İtalya Başbakanı çok ağır bir ithamda bulundu.
Hı hı. Atanmış başbakan.
Atanmış, tabii seçimle de evet. Gelmemiş eski Merkez Bankası Başkanı. Şimdi onun üzerine e, Mussolini kimdi, neydi falan, insan e, tarih tabii çok kısa aslında, yani şöyle biraz geriye gittiğinizde yüz sene bile değil, yani bin dokuz yüz otuz beşe kadar gittiğinizde bir bakıyorsunuz ki İtalya bin dokuz yüz otuz beşte Etiyopya'yı işgal etmiş. Etiyopya'yı işgal etmiş ve Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yasaklanmış olmasına rağmen kimyasal silah kullanmış, dört yüz bin insanı katletmiş, dört yüz bin insanı ve nihayetinde de aşağı yukarı yedi sekiz ay süren bir şeyden sonra, o katliamdan sonra da büyük bir zafer nidasıyla kutlamalar yapılmış İtalya'da. Hemen akabinde devam ediyoruz. bin dokuz yüz otuz dokuza geldiğimizde bu sefer Arnavutluğu işgal etmiş. Arnavutluğu hı hı. Ve aslında ilhak etmiş. Yani ilhak kelimesini de kullanarak ifade edeyim.
Hı hı.
Ee, sonrasına bakıyoruz Libya ile ilgili, hatta yakın dönemde de böyle şeyler var.
Tabii.
Bunları niçin söylüyorum? Bunu şunun için söylüyorum.
Dünyada bence e, iç hukuk için ne kadar hukuk gerekiyorsa, yani ülkelerin kendi e, yönetimleri için ne kadar hukuk elzemse, bence uluslararası hukuk tırnak içinde neredeyse yerel hukuktan daha elzem. Yani kendi koyduğunuz kurallara uymak durumundasınız. Böyle bakıldığı zaman işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya kural koymuş. Yani işgallerle alakalı kural, kural koymuş, e, silahların kullanımıyla alakalı kural koymuş. Ama kendine sıra geldiğinde bunları uygulamaktan imtina etmiş. Şimdi buradan geleceğim günümüze. Biz zaten aşağı yukarı belki de AK Parti'nin son on yılında çok yoğun bir şekilde dünya uluslararası pek çok kriz yaşadı. Bu krizlerde biz dünyaya hep aynı şeyi söyleme ihtiyacını duyduk. Dedik ki ya eğer hukuk varsa lütfen hepimiz için var olsun. Yani bizim için istediğinizi lütfen kendiniz için de isteyin ve uygulayın. Yani siz mültecileri öldürmeyin bir zahmet. Ey İtalya, onları böyle şeyler sopalarla itekleyerek patlatmayın, öldürmeyin bu insanları.
Botlarını patlatmayın.
Uluslararası hukuk ne söylüyorsa onu yapın. Aynı şekilde sınırların korunmasıyla alakalı olarak da hem Avrupa için hem mesela Türkiye'nin itirazı Kırım'la alakalı nedir? Yani taraflardan biri Ukrayna, biri Rusya olduğu için Ukrayna'yı seçmek midir? Hayır, Türkiye'nin durduğu yer uluslararası hukukta nerede durması gerekiyorsa orada durma ihtiya- ihtiyacına binaen bunu yapmıştır. Çünkü Kırım her halükarda bir ülkenin toprağıdır ve evet. isminden bağımsız olarak hangi ülkenin toprağıysa o hukukun korunmasına dair Türkiye taraf olmuştur. Ve ben şunu düşünüyorum, biz taraf seçmeyip hukuku seçtiğimiz müddetçe içeride ve dışarıda her daim haklı çıkmaya meyyaliz diye düşünüyorum. Yani olaylar, şartlar bize haklı çıkarmak durumunda. Çünkü biz hukuktan yanayız. Burada da aynı olayda da yani baktığımız zaman bir defa Türkiye barıştan yana bir ülke. Bu meselenin sükunetle sonlanması, sönümlenmesi tamamen biteceğini düşünmüyorum. Çünkü altında çok önemli meseleler yattığı kanaatindeyim.
Var tabii.
Ama her ya yüzyıllardır altında şeyler var.
Tartışmalar yıllarca devam edecek. Tabii çünkü geçmişi çok derin ama işte dediğim gibi şu andaki sıcak durumun, tansiyonun bir sönmesi.
Çok derin. Şey sönümleneceğini sönümleneceğini düşünüyorum ben de her halükarda. Çünkü Ukrayna Batı için de fevkalade önem arz ediyor. Bir tampon bir, bir manada Rusya ile arasında.
Evet.
E, tarihi de öyle. Belki yeni bir ülke olabilir bu isim altında ama bulunduğu yer, bölge Avrupa için fevkalade önemli bir e, lokasyonda.
Tabii.
Hem Karadeniz için hem de Avrupa'ya olan teması açısından baktığımızda.
Ve büyük savaşlar hep onun topraklarında gerçekleşmiş yani.
Evet. Çünkü çok kritik. Yani özellikle
Orada tam bir
Maalesef tam
Karadeniz'e
Doğu Batı arasında, evet.
bir orta nokta olunca.
hakimiyet kurmak açısından, yani Karadeniz'deki o limanları Rusya açısından kıymeti buradan kaynaklanıyor. Yani Kırım'dan vazgeçememenin en önemli sebepleri Karadeniz'de kendine dair kurduğu hakimiyet alanıyla alakalı. Belki işte daha yüzyılın başından itibaren, yani bin dokuz yüz on dokuzdan gelen bir süreçten bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.